Yapılan çalışmalar ile camimizin 1912 yılında tamamlanmasından hemen sonra inşa edilen ve esasen bütün Selatin camilerinde de benzerlerini gördüğümüz ana giriş kapısının önündeki merdivenlerin sağ ve solundaki 24 adet abdest alma yeri kapatılmıştır. Önceki restorasyonlarda cami avlusuna inşa edilen şadırvan yıkılmış ve abdest alma mekanı olarak cami avlusunun kuzey cephesi boyunca çelik konstrüksiyon üzerinde mermer kaplama yapılarak camimizin kuzey tarafından silüeti büyük ölçüde kapatılmıştır. Şadırvanın yıkılmasıyla avlu altındaki tuvaletlerin havalandırma sistemi de ortadan kaldırılmıştır. Son restorasyonla cami avlusunun kuzeybatısında ve avlu üzerinde çelik konstrüksiyon engelli tuvaleti, kadınlar abdest yeri, elektrik pano odası ve halı kilim depo odasının da monte edildiği, ancak Malatya halkının yapılan yanlış uygulamanın tamamla yaptığı haklı tepkilerden sonra bu imalatın kısmen söküldüğü de görülmüştür. Hepimizin bildiği gibi Malatya Yeni Cami son dönem Osmanlı eserlerinden olup büyük ölçüde Padişah II. Abdülhamit, devlet ve halk işbirliğiyle inşa edilmiştir. Bu camimizin yerinde 1842 yılında Kazancıoğullarından Hocazade Hacı Yusuf Efendi tarafından bir cami inşa edilmiştir. Şu anda gördüğümüz yarım minare o camimizden kalmadır. Bu camimizin 1889 ve 1890 Malatya çarşı yangınlarında tahrip olması üzerine, ki her ikisinde de 1000'den fazla dükkanımız yanmıştır. 1891 yılında yeni caminin yeniden inşasına başlanmış ve Padişah II. Abdülhamid'in kişisel hazinesinden yaptığı bağışlardan ve kamu gücünü aktarmasından dolayı Malatyalıların, dedelerimizin talebi üzerine camimiz Hamidiye Camii olarak inşa edilmiştir. Bugüne kadar Hamidiye Camii ismini farkındaysanız bizden gizlediler. 1912 yılında camimiz İttihat ve Terakki hükümetinin isteğiyle yeni cami olarak adlandırılmakla birlikte Malatyalılar tarafından Teze Cami olarak bilinmiştir. Dedelerimizin bu camide emeği, babalarımızın ve bizlerin hatıraları bulunmaktadır. Kamuoyunun huzurunda Vakıflar Bölge Müdürlüğü bürokratlarına camimizin abdest alma yerlerine yönelik müdahaleyi kabul etmeyeceğimizi, cami avlusunun kuzey cephesinde yapılan ve caminin silüetini etkileyen imalatlara kesinlikle karşı olduğumuzu, Ve bu hususlarda caminin aslına uygun restorasyonunun sağlanmasına kadar bütün yasal yolları sürdüreceğimizi yaptığımız toplantılar, yetkililerle görüşmeler ve medyadaki paylaşımlarla belirtmiştik. Sayın Selahattin Gürkan ve Malatya Milletvekilimiz Sayın Bülent Tüfekçi'nin Vakıflar Genel Müdürü Sayın Burhan Ersoy ile görüşme yaptığını ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün Malatya halkının görüşlerini dikkate alıp yeni cami avlusunda yapılan son restorasyonun revize edeceğini öğrenmiş bulunmaktayız. 14 Mayıs Cumartesi günü saat 11'de Vakıflar Genel Müdürlüğü ekibi Sayın Selahattin Gürkan, Sayın Bülent Tüfekçi yeni cami avlusunda keşif ve inceleme yapacaklardır. Biz de bu keşifte hazır bulunup Malatya halkının taleplerini yetkililere bildireceğiz. Abdest alma yerlerinde abdest alırdık. Suyu kendi kaynak suyuydu, gürül gürül akardı. Söğütlü Camimizin de suyu vardı. Önce suyumuzu kestiler. Şu karşıda gördüğümüz bu caminin medresesiydi. Önce mahalle mektebi yaptılar. Arkasından mahalle mektebinden Malatya Belediyesi'ne devrettiler. Ve bir dönem oradan buraya arkadaşlar bağlantıyla kalorifer tesisatımız da vardı. Sonra o bağlantıyı da kestiler. Şu karşıda gördüğümüz bizim Babus Saade Ağası Camisi'ydi. Maalesef zamanın belediye başkanı 9'a karşı 10 oyla yıktırdı, yerine han yaptı. Bütün vakıfnamelerin sonunda bir beddua vardır. Kim bu vakfı bozarsa Allah'ın, meleklerin, peygamberlerin ve bütün beşeriyetin laneti üzerine olsun. Biz inşallah bu laneti boynumuzdan atacağız. Yeni camimize sahip çıkacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.